Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Dur şuraları ben temizleyeyim. Bizim Hicabi ile Mustafa yemiş.
Beyler şöyle bakın. Batman'dan iki kutu şöyle bakın, daha şeyini de açmadım. Batman'daydım. Geçen hepiniz biliyorsunuz. Hatta kuş puanlamaya gittik. Batman'dan 80 tane şöyle yalnız açacağım. Akşam da bunları canlı yayına çıkartacağım. Beyler bunların içinde ben bir şunu bir açayım ya.
Tamam.
Siirt birincileri de var abi. Siirt üçüncüsü, Siirt birincisi. Yani çok hazır kuşum var. Şöyle abi açalım hep beraber. Kuşları da şöyle bir tanıtayım ben size. Akşam da YouTube'da görüşelim. Allah nasıl bağladıysak.
Abi. Ben yapayım mı? Sen dur istiyorsan öyle öyle açarsan bütün kuşlar kaçırırsın bana. Sen dur ben yapayım. Dur.
Aç abi.
Tamam.
Dur abi kapatayım ben.
Tamam. Tamam.
Beyler şöyle bakın. Bozok kuyruk. Bakın şöyle. Şu da orijinal Ermeni zinciri. Şöyle bak abi. Orijinal Ermeni zinciri erkek. Bunlar hep Batman'dan, Siirt'ten aldığım kuşlar.
O dişinin kafası dönmüş.
Bu çok büyük oynadı bu dişi. Boynu döndü. Şu da kardeşi abi arkasındaki.
Değişik. O bebeleri.
Boz perçem de bunların bebesi. Şöyle bakın. Beyler buraya hep karma. Bunların işte şimdi tanıştıracağım akşam. Bu da şöyle. Evet. Batman. Beyler. Batman üçüncüsü Siirt birincisi. Şey nerede?
Ben halledeceğim.
Bu kuş da Siirt birincisi abi. Şöyle bakın. Bunun bir tane kardeşi, annesi de bizde. Siirt birincisi. Bu Siirt birincisi abi. Şunu bir aşağı alayım. Bakın bunlar hep Siirt'te uçan hazır, şu hazır bir kuş. Siirt'te. Şu da sarının gene yavrusu. Bunlar beyazlar. Bozkirli erkeğe bakın beyler. Beyaz perçemin kardeşi.
80 adet. Hayvanlar yanmış da suya saldırıyor. Şimdi su koyacağız önlerine. Gel. Beyler daha yeni getirdim Batman'dan. Daha yeni karşıladım. Biliyorsunuz Batman'daydım. Şöyle.
Şuraya geç abi.
Beyler bakın. Bunların ikinci dişi bak. Bozkirli erkek bu satılmayacak büyük ihtimal. Benim kendi kuşum. Bir şehire verdiğim. Bunlar yavruları. Boz yavru. Bu da Siirt'te. Ay maşallah erkeğe bir bakın. Getir abi. Bu da evet uzun oynayan. Bu Siirt birincisinin annesi. Beyler çok uzun oynayan bir dişi. O da mavi boncuklu dişi mi abi? Değil. Şimdi çıkartacağım, ben size göstereceğim abi. Bunların hepsini tek tek. Evet, buyurun.
O bunlar kalacak.
Bunlar hep bakın bunlar hep uçum oynamış kuşlar beyler. Bakın. Şöyle bakın hep uçum oynamış. Lan.
Gördün mü?
Evet beyler burası 440 tane. Bakın orijinal Ermeni zinciri. İhtiyacı olan kaçırmasın.